Kanalımdan herkese merhabalar. Menajerimi Ara dizisinde yeni bölümde neler olacak? Barış ile Dicle barışsınlar diyenler videomu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Yeni bölümde olay üstüne olay olacak. Dicle Barış'ı yanlış anlayıp onu sevmediğini düşünür. Ama Barış ise eski defterleri kapatmamış. Hala Dicle'yi çok seviyor. İkilinin birbirinin duygularından habersiz. İrem ise Dicle ile Barış'ın arasını bozması ikilinin gergin anlar yaşayacakları anlamına gelir. Ama sonunda aşk kazanacak. İkili ilerleyen bölümlerde tekrar yakınlaşacaklar. Kıraç ile Ceyda'nın yaptığı iddia ikisinin benzer yönleri olduğunu gösteriyor. Ve bu çekişme Ceyda ile Kıraç'ın yakınlaşmasını sağlayacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.